Selamünaleyküm arkadaşlar. Yasemin'in Günlüğü YouTube kanalıma hoş geldiniz. Vallahi bugün hastalıktan biraz gözüm açılır gibi oldu. Çok şükür bugün daha iyiyim elhamdülillah dünkünden. Dün hiç kalkamıyordum. Bugün iyiyim ilaçların sayesinde. Biliyorsunuz serum, iğne hepsini kullanıyorum. İlaçlarımı da kullanıyorum. Ama hala sesim gelmedi, o da belli zaten. Bugün evdekilerin canı biraz da beni neşelendirmek için mangal yapmak istediler. Ben de yapın dedim. Sen iyi olunca yapalım dediler ama ben de olsun yapın. Ben az ucundan kıyından yerim dedim. Zaten şimdi de yine canım istemiyor, yemeyeceğim ama yine de böyle mangal yapıyor bugün. Bugün çok şükür iyiyim. İnşallah daha da iyi olacağım yarına kadar. Yarın öbür güne derken Rabbim cümlemizin şifasını versin. Çok büyük bir salgın varmış. Hep yorumlarda yazıyorsunuz, görüyor arkadaşlar. Hani Aksaray çevresinde daha çokmuş bu salgın. Virüs diye diyorlar ama virüs değilmiş. Normal doktorlarımız da diyor bu salgın herkeste var diyorlar. İnşallah bir an önce geçer. Rabbim cümlemizin şifasını versin. Canlarım, sizler neler yapıyorsunuz, ne yapıyorsunuz?
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar demeyecek misin Kaan? Bak orada bir tane ablan uyarmış seni. Ablalarım, abilerim diyecek misin?
Abilerim, ablalarım. Tamam, bundan sonra değişti
Ha, ha öyle de anneciğim. Yani sana yakışmıyormuş o tabir. Arkadaşlar demek.
Tamam.
Hey oğlum.
He.
<laughs>
Böyle işte arkadaşlar.
Ben kaçar.
Hadi git gel anneciğim. Sen kenara sağa sola dikkat et annem. Daha yeni dışarıya çıktım bugün. Hava güzel bugün, çok güzel. Bayağı evden de geçirdi.
Fatoş benim çayımı da koydun mu kızım?
4-5 gündür çok soğuktu.
Koymadım ama şimdi içeri geçim onu koyacağım.
Enerjide su var bugün.
Esas kaynamış su.
Kızım.
5 dakikada demlerim onu.
Hı hı. Çünkü enerjimiz de kızdırmış bugün hava sıcak olduğundan dolayı. Ama ben yine de üstümü iyi giydim. Çıtlığa gittiğim gün de giymiştim ama bazı yorumcular da arkadaşlarımız da demiş orada hani hasta hasta çıtlığa mı gidilir diye arkadaşlar. Ben hastayken çıtlığa gitmedim. Çıtlıktan geldiğim gün hastalandım zaten. O günün akşamına oldu. Yani hastayken gitmedim şimdi çıtlığa. O gün iyiydim, çok iyiydim. Bir gezelim dolanalım dedik. Gittik. O gün de başımıza gelmeyen kalmadı.
O gittiğimiz gün hava iyiydi ki Yasemin.
O gün havada iyiydi de he, ben orada hiç üşümedim ama nasıl oldu bilemedim.
Onu gönderdim bana.
Akşamına hastalandım.
He, o gün hava iyiydi.
Büyük bir ihtimal bu üşütmeden de değil, salgın gibi bir şey herhalde, bilemiyorum.
Salgın salgın.
Evet, çünkü bu bizde değil herkeste de var biliyorsunuz arkadaşlar bunu.
Hastaneye gitsen hastane bayağı doluymuş biliyor musun?
Aynen, hastanelerde dolu tıklım tıklım. Rabbim cümlemizin yardımcısı olsun inşallah. Bir an önce atlatırız.
Amin amin.
Bu kış aylarında illa oluyor bu hastalıklar, salgınlar işte. Yaz olsa hiçbir şey olmuyor ama kışın oluyor. Rabbim hayırlısını versin hakkımızda inşallah. Öksürek de gitmiyor hala.
Fatoş'un ilacına başvuracak.
İnşallah atlatır.
Yine akşam içmem dedim ama.
Ne?
Fatoş'un ilacından yine içeceğim. Herhalde akşam içmem dedim ama.
O iyi geldi miydi? Hani rahatlattı mıydı boğazını?
Yok kızım hiç rahatlatmadı. Fayda hiç etmiyor ki boğazıma, hiçbir şey etmiyor.
Allah Allah, pekmez kaynatsak bir de karabiberle.
Vallahi. Onu da denedim ya.
He, midem bulandı dedin ama yapacak bir şey yok.
Ama Fatoş bulandırıyor beni. O da hiç iyi değil kızım. Yine de ben şu ilaçlarımı bir daha devam edeyim bakalım kullanım.
Ben sana sarımsaklı süt yapacağım.
<clears throat> Bu o da daha kötü olur kim bilir.
Sarımsaklı süt mü?
O sütten de tiksinirim Allah bilir. Yine de bir bardak yapalım olmazsa. Öldürecek değil, hepsini deneyelim ne yapacağım. Ucunda ölüm yok. Bu arada Cansungül de hasta biliyorsunuz. Bugün konuştuk, o da biraz gözünü açmış çok şükür. Benim gibi. Ben de bugün iyiyim. İnşallah daha iyi olurum. Yüksel de daha iyi olmuş. Bize diyor anneanne bize gelsene diyor telefonda. Ben de anneanne hasta oğlum iyileşim de öyle geleyim hastayım şimdi diyor. Sen bize gel diyorum, dayın getirsin diyorum. Annemsiz gelmem diyor. Cansu girmiyorum şunsuz.
Sen mi diyorsun?
He he. Cansu olmayınca gelmem annemsiz diyor. Dayın getirsin de burada dur diyorum. Kaan dayınla oynan diyor. Yok diyor. Annesi gelmeyince istemiyor yalnız gelmeyi. Analı kuzu kınalı kuzu diller. Annesi olmadı mı olmuyor işte arkadaşlar.
Kazım'ım sallayalım mı oğlum? Olur baba.
Ama yaş o. Ah. Gerçekten nasıl cebimde duruyor.
Ateş geçemişsin herhalde.
Babaannem de şöyle gezdireyim.
Nerede koz vardı? Kişi mi döşediniz?
Dedim ya geçti diye dedim ki Azime dinlemedi beni. Bir şey olmaz diyor.
Yok yine şey dersen yine yavaş yavaş bir şey daha iyi bir şey de.
Bunu pişirir canım, o kadarını pişirir de.
Hani yani bayağı bir şey vardı, ateş vardı biliyor musun?
Evet, mangal çok büyümüş ya. Bunu yeni yaptırdık arkadaşlar. Bayağı bir büyük yaptırmış. Bol bol sığsın diye. Daha önceki mangalımız bundan biraz küçüktü.
Bunun yarısıydı ya sen.
Ya çok güzel. Kalabalık ailelere birebir. Ama buna da çok koz gider işte. Bunun içinin kömürünü bol dökmen lazım. İki torba hem bu yanına hem de o yanına iki torba kömür gider buna.
Baba sen de selam ver bakayım bir.
İki paket gider.
Ah kaçtı, utandı.
Ah, niye utanıyorsun gibi o?
<laughs>
Selamun aleyküm arkadaşlarım de.
Yok utanma değil canım. Gözüme şey gitti ya bu yanına çekildi.
He.
Aynen. Yine de çekingenlik var arkadaşlar. Eşim biraz çekingen bir insandır. Yani bir kamerada değil he.
Alışamadı hala.
Normal burada da öyle çekingendir.
Hı.
Bayağı pişmek üzere.
Bilmem nereden bir de onu çekin gelmiş diye. Haklı, haklı. Mustafa.
Merhaba arkadaşlar. Biz yine geldik. Hasta hasta. <laughs> Daha sesim düzelmedi arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz canlarım? İyi misiniz? Neler var, neler yok, neler yapıyorsunuz sizler? Bizleri soracak olursanız ben aynı hala. Dünden bugün biraz ayaktayım çok şükür. Ama yine de sesimden öksürüğüm de var biraz hastalık. Bugün size yemekten sonra yazma oyalarımızı gösterelim dedik. Bazı izleyicilerimiz sürekli soruyordunuz bu yazma oyalarımızı. Bunları göstereceğim size. Ütüsünü falan yapmadım ama daha da örülecek oyalarım da var burada. Yazmasız işte burada duruyor. Kenarlar çevrilecek, yapılacak. Bunları hepsini henüz bitiremedim. Bunlar sipariş. Filiz bacımın siparişleri. Bunlar hep cenk yazmalar. Çok güzel yazmalar. İçinde boncuk çıktı. Çok güzel arkadaşlar yemenler. Her tarafını açmayın. Cenklere bayılıyorum. Gerçekten çok güzel. Bir daha sipariş verdiğim zaman bunlarla birlikte kendimize de alacağım bunlardan. Şu da tek renk cenk. Petrol mavisi miydi Fatoş bu?
Hı hı.
Petrol mavisi evet. Şu da yeşil. Geçen gördüğüm mavinin yeşili bu da. Çok güzel. Boş kaldığım zaman sürekli örüyorum arkadaşlar. Bunu da işte hastanalı 4-5 gündür daha hiç elime almadım. Bir yarımım da çantamda duruyor. Kullanmıyorum da örmüyorum da. Canım istemiyor şu anda. Şöyle çok güzel bir modelimiz var. Bayağı bir uğraştırıcı bunları örmek için parmaklarım delindi benim şu kenarlarının dolgusunu yapmak için. Bayağı bir zahmetliydi bu oya. <coughs> Şu da rengarenk kırmızı. Aralarını açmama gerek var mı? Yok herhalde. Yazması da çok güzel. Boyasını da tam kendine göre tutturdum bunu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Yemek olmadan yemek olmuyor biliyorsunuz. Şunlar da çok güzel.
O beyaz çok güzel.
Aynen yazmanın kendisi ayrı güzel. Boyası da ayrı. Bunların daha ütüsünü yapmadık. Baksana tam rengi rengine tuttuğu zaman çok güzel yakışıyor. Maviler, sarılar, turuncular var içinde.
Turuncu mu mor mu o renk anne? Mor.
Şunlar mor anneciğim.
Hmm.
Şuradakiler koyu mor. Ben açık mor. Ben koyu yaptım onu biraz. Yemenliğe renk katsın diye. Şu yemen de çok güzel bak. Kırmızıyı çok severim. Siyah ve kırmızı. Bu da aynı Suriye cipsi gibi oldu biliyor musun? Şeysi, oyası.
<laughs>
Vallahi küçük küçük oluyor da büyüyor ya.
Anne nasıl güzelmiş onun modeli.
Bunun modeli çok güzel. Daha ütülü yapıldığı zaman daha güzel oluyor.
Ay en sevdiğim mavi.
Aynen. Bunu da geçen örmüştüm ya, göstermiştik izleyicilerimize. Elimde herkes bunu çok beğenmiş arkadaşlar.
Anne bu çok güzel.
Çok güzel essak. Neresinde yanık mı vardı? Yok. Bunu örmesi aslında çok kolay, çok da uğraştırıcı arkadaşlar. Tek tek koparmalı olduğu için birer birer çiçek yapıyorum rengarenk. Kopar yak, kopar yak. O yüzden biraz zahmetli oluyor. Ama çok güzel oldu. Bu yemenlerden şey derken kendimize de getirtirelim.
Hı hı.
Durduşa örecek ya. Durduşumuza da selam olsun buradan. Bugün akşam evimde olacağım diyordu. İnşallah sağ salim varmıştır. Bir mesaj yazmış. Bu kırmızı. Yine kırmızı.
Yine rengarenk bir yemeni.
Aynen. Oyalar çok güzel oluyor. Kendi ördüğümden mi? Neden acaba? Fıstık oyası bu da. Çok güzel. Bu da. Burada kırmızı. Ters tarafım bu bunun. Evet, ters tarafını atlamıştım herhalde.
Hı hı. Ters tarafına katlamışsın anne.
Çünkü soluk görünüyor yemeni. Bu da böyle arkadaşlar. Bunlar tek tek işliyorum böyle. Benim gibi yapan emekçi arkadaşlarımız çoktur. Allah'ım herkese kolaylıklar versin. Ütüsüz olduğu için biraz buruşuk duruyor. Ama ütüsü olduğu zaman sen de baban gibi mavi hastasın Fatoş.
Ay yine bir mavi.
Vallahi kızım. Mavilerden 3 tane alalım.
Maviler çok güzel duruyor ama baksana anne rengi.
Yazmanın kendisi de çok güzel zaten.
Modeli de çok güzel duruyor ama diğer yaptığım küçük çiçekler daha tatlı durmuş. Pıtır pıtır.
Bu biraz daha şey sık yaptım bunun çiçeklerini. Baksana çok güzel oldu. Gelin çeyizinin olmazsa olmaz bunlar. Bu da lacivert bak, bu da çok güzel.
Boyalar da ayrı. Çıtır çıtır.
Anam şurada nasıl duruyor? Hepsi rengarenk.
Şöyle de lacivert. Bunların çoğundan Durdu bacım beğendi.
Sade bir yemeni.
Onlara da yapacağım bunlardan. Elimdeki siparişim bitsin. Ondan sonra da 12'ler sipariş verip getireceğim. Ona başlayacağım örmeye. Bu da çok güzel. Oyası. Arpa boncuğuyla yapılıyor. Şu da ayrı bir güzel. Yemeniz çok güzel bunun bak.
Biraz daha yaşlılara göre ama galiba bu ne anne?
Ne bileyim annem, yaşlı da olur. Kaynanaya maynanaya verilir hani.
He, kayınvalide.
Hı hı. Güzel olur.
Ay yine mavi.
Yine mavi.
Anne bunun modeli daha bir güzelmiş.
Bunun modeli şey, kum boncuklu bu. Bak sen.
Ay.
Ütülendiği zaman çok güzel duracak, kaymak gibi bunlar. Çok güzel, çok. Güle güle örtülsünler. Bunu kullanacak olan.
Yemenler iyice pahalanmadan sipariş versek keşke Yemenler annene.
Aynen pahalanmış. 25 lira tanesi şu anda. Mustafa'da.
Maşallah. Cenk Yemenler 25 TL.
Aynen. Ben bunları kaç aldıydım? 14'e mi ne aldıydık? 14 TL'ydi tanesi.
14 mü 15 miydi öyle bir şeydi galiba.
14'üdü. İki de maharasını alıyordum. 5 liraydı işte. Şimdi maharalar da pahalanmış. 20'ye geliyordu maharasıyla birlikte. Ama şimdi tanesi 25 lira olmuş. Şu da çok güzel. Çiçekli çiçekli.
Şu gri de çok güzelmiş.
Aynen. Gri'nin de rengi ayrı güzel. Yine kırmızı. Bu kırmızılar ikisini iş yapmıştım. Aynı renkten yaptım modellerini. Bu da toprak rengi mi ne bu?
Anne bunun rengi aşırı güzel. Bu çok güzel bir renkmiş.
Ne iki renk ismi? Vizon ne ki acaba?
Bilmem.
Nasıl bir renk bu bilemedim yani. Toz pembe değil. Gül kurusu da değil.
Ama çok güzel bir rengi var. Bak hele.
Aynen. Yazmalar çok kaliteli, çok güzel arkadaşlar. Tüylenip ne etmiyor hiç. Biz devamlı bunları kullanıyoruz. Kendi örtündüklerimizde hep bu cenklerden. Hem tüylenme yapmıyor hem böyle şey değil yani kumaşı.
O da hardal sarısı galiba.
Aynen, bu da hardal sarısı çok güzel.
Hepsi güzel.
Aynen, hangisi çirkin dedi. Oyası güzel bunun da bak. Şu da kiremit rengi, belki ışıktan farklı görünüyor olabilir bunlar.
Yok çok güzel gözüküyor anne.
Değil mi? Bunun oyası da ayrı güzel. Bu oyayı da ben de çok sevdim. Kendimize yemeni getirdiğimiz zaman bundan ben de yapayım. Bir sana bir bana. Bir can kuşa Emine sevmiyor böyle şeyleri de. <coughs> Aynı Yemen'den bir daha.
Hoş sevmiyor esas. Evet bu da çok güzel olmuş bak.
Aynen.
Beyaz da ayrı hoşuma gidiyor.
Beyaz da bizim köyde bir kişi kullanıyor beyazı. Hep o beyaz örtünüyor sizin mahallede. Bir tane kadın var.
Ha tamam.
Evet. Aynı onun gibi onun beyazlarından onunkileri de böyle böyle oluyor. Şu pulun yapılışını gösterdiği bana yazmışlar mesajda. Ama bu pulu şu anda yapmıyorum. Yaptığım zaman bunun şeysini çekeceğim arkadaşlar. Çok basit aslında, internetten baksalar bulurlar bunun nereden yapıldığını. Hani pul oyaları dediğiniz zaman çıkıyor. Benimki biraz farklı olaraktan onlardan neyi var bilmiyorum ama.
Benim aldığımın pulu böyle değil ne anne?
Onların pulu ince kadar.
Hı hı.
Bir de onun sarısı kahma şişesi var da bu kahmıyor. Sarıdan yapılıyor safi böyle. Yıkıyor, hiçbir şey olmuyor pulda.
Ama anne buna bakınca o daha ucuz geliyor.
Ucuz.
Çünkü bunun yemenisi sadece 25 TL yemenisi olmuş. 10 lira ipliği, 10 lira da boncuğu 45 liraya denk geliyor.
He. Aynen pulları.
Daha bir de el emeğin var.
Neredeyse 50'ye geliyordu. He.
45-50 liraya geliyor. O 30 lira.
Hı hı. Pahalanmamış mı daha 30 duruyor.
Hı.
Onu kadın bir günde yapıyorum diyor.
Hı.
Çok yaşa.
Çok yaşa.
Elhamdülillah çok şükür hep beraber inşallah.
Anam bu anne bu da daha bir güzel siyah beyaz.
Şunun oyası da çok güzel. Ne? Yazması çok güzel bunlar Fatoş.
Siyah beyaz yazma çok güzel.
Hı.
Sipariş verdiğinizde kesinlikle bundan alırım. Çok yaşa Kazımcan.
Elhamdülillah çok şükür hep beraber inşallah.
Bunlardan bakalım da getirtirelim o zaman.
Şuna bak nasıl güzel ya.
Çok güzel.
Wow.
Şunun da yazması çok güzel. Şeysi. Böyle şu modelleri. Durdu bacım da böyle büyük büyük şeylerden istiyor. Bunlar ne beğendi. Bunlardan yap bana da dedi. Bakalım nasip olursa. Ona da böyle büyük çiçeklerden yapacağım.
Bunlar bir bitsin. Kalmadı. 4-5 bir şey kaldı elimde.
Sen de hasta olacaksın galiba Kazımcan.
Diyorum hatun burnum şişip duruyor diye.
Heh.
Burnum akıyor, boğazım tıkanıyor, değişik duruyor.
Siz atlattınız ya oğlum, yine mi gelecek size bu hastalık?
Vallahi yine geliyor herhalde.
İnşallah gelmez. Çok güzel bunlar bak.
Şuradakiler örülecek mi anne, poşetin içindekiler?
Şunlar mı?
Hı hı.
Bunlar örülü Fatoş da onlar şey değil. Şu niye var dağılacak. Bunlar da böyle hazır. Modele dağılacak. Yemeniye dağılacak yani daha doğrusu. Bunların içindekiler eski oyalar Fatoş. Bunların boncuklarını değerlendirim diye çatıdan indirdim geçen.
Hmm.
Bunları sökeceğim. Mesela sarı yemenininkini. Şu sarıdan ayrı modellerinden örülecek. Şimdi bu modeller kalktı gayrı. Şundan eskiden nasıl çok örerdik.
Önceden böyle mi model yaparlardı?
He, böyle tek örerdin. Şimdi yemenin üstünde örüyor da eskiden böyleydi. Şunlar hani ne kadar çok boncuk giderdi biliyor musun? Top top buna. Boncuğa top dillerdi.
Ağır olmaz mı peki yemenisi?
Çok ağır olurdu. Bir de yemenler küçücük olurdu eski yemenler. Şimdi bunun anne nerede öyle? Baksana şunlar ne nasıl örmüşsük.
Anam nasıl güzelmiş ama onun model annene.
Eski modeller işte bunlar hep.
Hmm.
Eski model de yazması yeniydi bunun da. Hiç kullanmamışsın. Kalmış öylece. Bunu da yazmasından söktüm aldım. Yine boncuğu lazım olursa dedim kullanırız.
Her renk boncuk var.
Her renk var. Şu sarı var. Turuncu var. Kırmızı var. Şu sarı siyahtan var. Şu sarı var. Bir de şu kötü mavi var.
Hı.
Çirkin.
Kötü mavi mi?
Evet, çirkin bunun şeysi. Boncuğunu söksem güzel olur aslında da oyası çirkinmişmiş. Baksana nasıl ördülerse. Çok çirkin bir oyaymışmış herhalde. Zamanında da sevilmemiş, sayılmamış böyle bir model. Şunlar da pullar.
Hmm.
Artan yırtanı böyle koyuyorum, değerlendiriyorum arkadaşlar bunları hep. Çünkü sürekli ördüğüm için bu işi, model sipariş aldığım için bana hepsine lazım oluyor bu.
Şu pulu da içine at bari anne. Bu da onun parçası.
Bu da bunun parçası.
Başka da yok burada.
Başka da yok. Bunlar hep şey. <coughs> Boncuklarım, innelerim. Şunlar var bak.
Anne şurada renkli renkli halkamı gördüm ben.
Hey kızım bu da örülecek yemeni.
Bunlar hazır ana kız dediklerinden de.
Bu hazır satılıyor mu?
Yok canım, kendim yaptım bunları.
Aman iyi.
Hazır satılmaz.
Bugün Çiğdem ablanın başörtüsünde gördüydüm bu model çok güzeldi.
He he, aynısı.
Çiğdem ablaya da çok yakışmış.
O daha güzel renkli renkli yapmış. He.
Buradan selam olsun ona da.
Aynen, Çiğdem'in kafasındaki de çok hoş.
Çok güzel olmuşmuş. Çok da yakışmış.
İşte.
Ay şuna bak. Rengarenk.
Bunlardan hepsinden 20'şer tane yaptıydım. 20 sarı, mavi, kırmızı, turuncu işte.
Niye örmedin peki anne, yapmışsın hazır?
Siyah yemenim yoktu Fatoş bunlara. Başka renkli yemeni iyi gitmiyor. Bu safi siyah gidiyor. Siyah yemeni de bir daha elime hiç tek getirip de almadım yani. Hep bu renkliler var ya, o yüzden. Onlar var. Bak bir yemeni o olur. Bir yemeni şunlar var. Bunlar yapılacak yemenin birisine. Bunlar hazır hemen takılacak da. İşte bir hastalıktan gözümüzü açıp da yapamadım şu anda. Hazırda 3-4 tane hemen örülecek bunlar. Şu pullar da ayrı.
O pullar ne yani?
Bunlarla da yazma örüyorum Fatoş.
Ana.
Hı hı. Yeşil yeşil var. Zümrüt yeşil nasıl güzel.
Nasıl güzel yeşil varmış esas.
Bunlarla da yapılacak. Diyorum bunları israf etmiyorum. Hep değerlendiriyorum çünkü çoğu bunlardan istiyor. Çoğu başka model istiyor. İplik oyası, iğne oyası derken yani iğne oyasını ben yapamıyorum, iş yapıyorum ama bunları atmıyorum. Hep böyle biriktiriyorum. Şunlar da beyaz boncuklarım, kum boncuklarım. Bunlarla da yine bir yazma yapılacak. Bir de şu incimiz var.
Şu nasıl durdu ya rengarenk.
En renkli o mu durdu?
Hı hı.
Şunlar tek renk ya, pek göz alıcı olmadı.
Acayip rengarenk duruyor şu.
Hastalığım geçerse inşallah bunların hepsini tek tek yapacağım. Filiz bacımınkileri teslim ettikten sonra kalan da Durduş'unkilere başlanacak. Böyle kısım işte. Bunları alım diye. Çakmak arıyorum bak çakmak. Ha, taşı bittiymiş. Şunlar var. Her taraf boncuk cincik benim bak. Bunlar da boncuklar.
Sarı sarı.
Kum boncuk değil. Bunlar da şey. Ne diyorlardı bu boncuğa? Çam boncuk mu? Herhalde öyle bir şey. Çam boncuk olması lazım. Şunlar pul. Çok ağır bunlar. Eskiden dimenlere yapıyorduk.
Düzülecek. Modeli kare kare bunun. Şöyle.
Niye çirkinmiş anne bunun modeli böyle?
He, çirkinmiş Fatoş. Kare ya ondan mı bilmiyorum. Şu sarılar var, yıldızlar.
Bak o sarı güzelmiş. Onu örebilin.
He, bu güzel.
Anne.
İşte bu da siyah gider. Siyah mahara lazım.
Hmm.
Yıldız pul bu.
O zaman bir daha sipariş verdiğimizde siyah çok sipariş verelim.
İşte siparişte siyah vermiyor Fatoş, ikiden fazla.
Niye?
Siyah vermiyor. Sade iki. Bu toptan şey sitesi ya. Hep sade siyah alacaklar diye vermek istemiyor bize. O zaman da iki tane aldıydım.
Zalimler var.
İkisini de ördüm işte. Kaldı öyle. Başka her renkten alabiliyorum. Her renkten. Ama sadece siyahtan ikiden fazla alamıyorum. Bunları böyle değerlendiriyor arkadaşlar. Ben de bu şeyler bitmez. Evet arkadaşlar böyle işte yazma yazma dediniz. Yazmalarımızı gösterdik size. İnşallah beğenmişsinizdir. Umarım beğenirsiniz. Bol bol yorum atın, like atın. Arkadaşlar kapanışımızı burada yapalım. Bugünlük de böyle olsun. Hastayım biraz, rahatsızım biliyorsunuz. O yüzden gündüz de pek bir video çekme imkanımız olmadı. Az bir şey çektik yani. Kusuruma bakmayın inşallah. Hastalığım geçtikten sonra sizlerle daha çok vakit geçirmeye çalışacağım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlarım. Kanalımızda kalın inşallah. Bol bol yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşürük.